Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Hira. Şimdi ben slime yapacağım. Yengem bakın, o yüzden ben pembe aldım.
Biz de Hira'ya yardım edeceğiz ablamla.
Evet arkadaşlar, biz de.
Evet, kaşığımla tabağım var.
Evet ama hiç konuşmayacağız arkadaşlar.
Hira konuşsun.
Hira kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Aynen.
Tamam, şimdi tek Hira ya, şey yapacak.
Hira'ya ben bunu dökeyim mi?
Hı.
Ben bunu dökeyim Hira'ya arkadaşlar.
Konuşmak yok. 1, 2, 3 tabii. İkimiz için tabii.
Çok güzel.
Daha sessiz olalım.
Değil mi arkadaşlar, yengi bakın. Baloncuklar çıkıyor.
Geçen videoda ben de bir tane yapmıştım.
Ben karıştıracağım ama.
Dur şimdi tıraş köpüğü koyacağız.
Evet. Sen karıştır. Karıştır istiyorsan. Hira karıştırıyor. Hira.
Sonra şimdi dökeceğiz.
Karıştır evet Hira. Ay nasıl ya, çorbayı karıştırıyormuş gibi karıştır ablam. Evet aferin. Bu arada fosforlu pembe aldık arkadaşlar. Neyse Hira konuş.
Ay yengene bakın, çok güzel dondurma gibi.
Evet. Hira'nın rengine bak. Bu arada sen normal pembe almıştın.
Benimki de
Hira'nınki de fosforlu pembe. Neyse. Ben konuşmayalım arkadaşlar.
Çok güzel yani, kuşlar gibi. O zaman
Bunu da dökelim.
Evet. Hira sim koymak ister misin?
koymak isteyeyim.
Hı.
Koymak isteyeyim tabii ki. Ben kendim koyacağım şimdi.
Koy ablacığım buna.
Dök hadi onu.
Şeyini. Evet döktü arkadaşlar.
Şimdi karıştırayım. Arkadaşlar abla gibi olabilir.
Karıştıralım mı biz sana istersen?
Yok Hira karıştırıyor çünkü Hira'nın videosu var arkadaşlar.
Şimdi gitmeye başladı arkadaşlar bunun birazcık.
Evet arkadaşlar.
Şimdi nasıl?
Dur Liva, elleme ablacığım. Biraz sim istiyorsan ilave edebiliriz. Daha çok tabi. İstiyorsan.
Bence daha koyma.
Al istiyorsan koyabilirsin.
Koyayım tamam.
Ben koyayım ablacığım. Senin şimdi şey karıştırıyorsun çünkü. Yere döküleni de koyayım ablacığım. Ay yere de diyorum ya. Masaya evet. Ay Hira'nın slime'ı eline bulaştım. Neyse.
Hira karıştırıyor arkadaşlar. Hira konuşsana istiyorsan biraz.
Bakın slime'ıma çok güzel oldu değil mi?
Arkadaşlar burada da yapın.
<laughs> Çok güzel oldu değil mi?
Bu arada güzel olduysa abone olun.
Evet.
Ya da bildirim ya da yazın.
En çok kiminki güzeldiyse birazcık ters köpüğü gökün böyle. Ben karıştırayım.
Hira bol tıraş köpüklü istedi. Bol, ben de bol tıraş köpüklü.
Aynı geçen videodaki senin şey mor gibi değil mi?
Oy güzel bir
Mor gibi mi?
Mor var ya.
Arkadaşlar bu arada ben kendi slime'ımı aldım.
kıvam.
Ben de aldım.
Güzel bakın, hem güzel hem güzel.
Hira.
Çok iyi.
Ya keşke Hira'nınkini de aynı zamanda yapsaydık. Şimdi ben de slime bir tane daha yapmak istiyorum.
Ay yapamazsın.
Ben de ama şey yaptık.
İzin vermeyin.
Hira'yı da aynı zamanda yapsaydık.
Ah, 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 ah.
Ama çok uzundu o ya.
Evet. O video çok uzun oldu.
Güzel, çok güzeldi.
Neyse.
İzlerler herhalde. Ya da o videoyu değil bu videoyu izlesinler. Ne yapalım biz?
Ay yine güzel dondurma gibi Allah'ım bu.
Ya siz biliyor musunuz arkadaşlar, dilerken takip edenler ne kadar çok var ya.
Birazcık bay.
1 milyon 200 bin abonesi var. Arkadaşlar bizim kanalımıza da abone olun.
Akıyor hem.
Ya da izleyin sadece babam bir videoda ya da 2-3 videoda 100 bin izleyici olursa şey olacak.
Şuna bakın abim ya. Şuna bakın akıyor akıyor.
Zaten 1500 izleyici olmuştu bir tane videoda.
Geliyor.
1500 yani. Bir de 900.
İçinden akıyor, içinden, içinden. İçine koymuyorum da.
99. Ay elime yapıştı.
Anne şuna bak.
Evet arkadaşlar.
Slime.
Birazcık.
Ve gözükmüyorum.
Evet, sıkmadan balık getirdi.
Ben dur. Onu söylemene gerek yoktu.
Neyse.
Hiracığım nasıl olmuş slime'ı?
<gasps> Al şunu.
Neyse zaten bu kadar fazla boraks katıyorlar.
Biz de kattık bunlara.
Birazcık tıraş köpüğü katın.
Ablacığım çok fazla tıraş köpüklü olur ama.
Ben tokum anne.
Tamam. Karıştır şunu, karıştır.
Evet arkadaşlar. Ben karıştırmaya yardım ediyorum Hira'ya.
Şurada morluk var.
Hiracığım baban nerede?
Babam evde.
E peki özlemeyecek misin onu sen?
Gideceğiz ya şimdi.
Bu videoyu zaten o izliyor.
Aynen. Ya sen özlediyse.
Babana bir tane bence kalp at. Bak.
Atabiliriz ben.
Böyle kalp at böyle.
Atmayabilirim.
Böyle yapabilirsin.
Ben atabilirim. Ben yorumlardan atabiliyoruz. Neyse.
Koy koy birazcık koy koy.
Kalp at hadi babaya. Kalp. Kalp at babaya. Bir daha. Babaya kalp atmayacağım mı?
Attım.
Attın gitti. Özledin mi peki babayı?
Özledim.
Bir akşam da özlüyor ya. Nasıl özlüyor?
Daha bir akşam olmadı. Saat oldu sadece.
Kollayım benim, kollayım. Kafalayım benim, kafalayım, saçlayım.
Ya 3 saat 4 saat
Simlerin hepsini koymadınız mı?
Evet.
Yok koymadı.
Birazcık ben karıştırayım bari
Anne benimki ne kadar güzel
Dur
abim.
oldu.
ablacığım.
Pembe oldu bildiğin.
Şimdi bunlar şey ya.
Nasıl? Güzel.
Ay ay ay.
Ya çok güzel. Sen de yapsaydık.
Yapış yapış.
Ahmet gibi oynuyor.
Arkadaşlar halam slime'ı seviyor. Aynı zamanda da iğreniyor. Çok garip bir şey.
Benim slime'ım.
Ben Hira sen slime'ını karıştır.
Ben slime ile oynamaktan çok hoşlanıyorum. Fakat elime yapıştığı zaman hiç hoşlanmıyorum.
<laughs> O zaman herkes slime sevsin hala.
Çok sert.
Bu arada arkadaşlar ben borak şey yapıyorum.
Aa bak yapıştı diyelim ki.
Ay çok sert bu.
Ya ben karıştırayım mı biraz şunu koy.
Çok sert bu, çok sert abi.
Karıştırma yardımı geldi.
Çok sert bu, çok
İçinden
Ne zaman elinize alacaksınız?
sert.
Oldu mu?
olmadı.
Hayır olmadı hala.
Ay benim de elime geldi.
Şimdi çünkü
Iıı.
<laughs>
Daha daha çok mu boraks gerekiyor? Peki boraks ne işe yarıyor?
evet çünkü boraks bunları
Slime'ı böyle katı yapmaya oluyor.
yarıyor.
O zaten yeterince katı olmuş gibi görünüyor.
Slime'da olmazsa olmaz.
Evet katı olmuş gibi görünüyor arkadaşlar ama böyle tam böyle hiç yapışmaması için.
Ya benim slime'ımı alıyorlar arkadaşlar.
Bakayım. Ver senin slime'ını.
Evet al halacığım.
Benim slime'ım içinde bunu.
Oo.
Abla ama bu şey oldu şimdi. Topladı kendini bayağı bir.
Yusra'cığım bence senin slime'ın hepsinden daha iyi olmuş.
Ne yapıyor? Ben karıştırayım.
Evet bir de Hira'nın slime'ı da.
Arkadaşlar bu oldu.
Bu arada Hira'nınki fosforlu pembe aldık özellikle.
Ay dur.
Fosforlu istedi.
Evet Hira karıştır.
Arkadaşlar arkada oynuyorlar.
Bilmiyorum. Karıştırıyorum çok sert.
Hala slime'ı
Arkadaşlar ben...
Ne bile alamıyorum.
versene.
Şunu çek.
İstersen.
Şuna bakın.
Harika.
Açılabiliyor.
Ya ablamınkini ben ellemek istiyorum. Kendi kirlerimi
Videodan sonra söz vereceğim.
A, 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 ya, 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 ya,
<laughs> Hira'nınki basıyor arkadaşlar kale şey kaşıkla şu tarafa fışkırıyor.
Onu ne zaman eline alacak?
E, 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 O.
Ben bir kıvamlandırayım istiyorsa.
Ay, slime'ım.
Her videoda aa olmuş bile.
Oldu işte.
Olmuş mu?
Bir daha.
Artık oynayabileceksin.
Şu renge bak.
Arkadaşlar elleyebilmek istiyorum.
Şu renge bak. Al Hira.
Çok yapış yapış.
Artık her zaman ne zaman
Ben elleyeyim.
Oo, yapış yapış.
istiyorsan artık ablanınkini istemiyor. Ablacığım neresi yapış yapış bunun?
Evet. Çok güzeldi.
Ay çok güzel, çok güzel.
Bence çok yumuşak.
Tamam arkadaşlar bir an korktum.
Pullu elbisesi en azından.
Ay.
Bir küçük yapışmış.
Minnacık yapıştı. Ay arkadaşlar çok korktum.
Onu da çıkartın bence. Ben hiç görmeyeyim.
Yüreğinize oturuyor.
Ay elime yapıştı,
Evet Allah.
Ay bayılacaktım yüreklerim iç içe geçti.
elime, elime. Bir şey olmaz elime yapışınca. Çok sert.
Arkadaşlar çok korktum.
Ben de.
Elimi çıkarayım ya.
Hadi be artık hiç.
Hiranur sen de konuşmak ister misin?
Evet sen de konuş ablacığım, hiç konuşmadın resmen.
Au.
Bugün neler yaptığını anlat istersen.
Ben Hira'nın slime'ını kıvam.
Hiç bugün konuşmak istemiyorum ben.
Abla, beni de kıvamlandırayım. İkimiz yardım ediyoruz.
Seni buraya kim getirdi anneannenlere?
Duyum. Mitteyim.
Hangi dayın? Hangi? Tamam dedim bile.
İmitteyim.
Ben diyene kadar sen dedin.
Ama ellerinde sık ses çıkar.
Ben el dur. Hira bak şöyle yapacağım.
Hira böyle böyle hızlı hızlı basacaksın ablacığım.
Böyle yapacağım. Böyle yap benim gibi. Çık çık çık.
Arkadaşlar bu arada ben slime'ın tam mor olmasını
Öyle değil. Hira nasıl yapacağım gel bak.
Ya ben kutuya koyacağım slime'ımı ama.
istemiyordum. Böyle lila olmasını istiyordum.
Hayır oyna ama bak.
Hayır, kutuya koyacağım.
Neden şimdi on tıraş köpüğü sıkıyorsun?
Kutuya koyacağım slime'ımı.
Çünkü daha fazla renk açılıyor.
Hira böyle böyle.
Aynı zamanda daha çok ses çıkartıyor.
Öyle mi?
Oy ah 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 ah.
Evet.
Tıraş köpüğünü sallayarak sıkman gerekiyor. Daha iyi olması için.
Hira bak.
Evet, daha fazla çıkması için bir de.
Arkadaşlar Hira'nınkini ben Hira için açıyorum.
Bir küçük tıraş köpüğü çıkar mısınız bir küçük?
Tamam.
Arkadaşlar Hira'nın slime'ı da böyle büyük.
Evet, ses çıkart. Herkes bir susaydı.
Bir daha yapayım ben Hira için.
Şimdi ben bakayım.
Bir küçük
Dur şöyle açayım bir.
tıraş köpüğü katın.
Evet ablacığım, seninkine de katacağım. Önce bir kendimki.
Oo harika, en harika Hiranur'unki olmuş.
Elle poftuk poftuk.
Evet. Liva'nınki böyle beklesin. Liva elleme sakın.
Ya bir.
Çünkü beyaz şu anda ama normalde böyle rengarenk.
Anne al.
Liva'nınki çok sert olmuş.
Hayır.
Hayır, sert değil o.
Ya slime'ımı verin.
Gri. Tıraş köpüğü bir tane bile yapmadı.
Allah Hira slime'ını istiyor Allah.
Ya.
Hira'nın videosu bu.
Peki sen tıraş köpüğü hiç sıkmadın mı?
Ben sıkmadım. Bir damla bile.
Evet.
O yüzden seninki bu böyle iyi.
Hala. Hala almasaydın eline keşke. Almasaydın
Ya.
Ay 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 ay.
renksiz olacaktı.
Anne.
Ha, nasıl renksiz? Renksiz şu an.
Pembe koydun işte içine.
Hayır.
Pembe elledi, şimdi pembe oldu.
Elinde hiç pembe yoktu ama.
Vardı şurada.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun bu arada.
Ha. Sen de
Ben bunu kutuya koyacağım.
Sertleşmiş.
sen de içine koy onu, tıraş köpüğü.
Evet arkadaşlar.
Tıraş köpüğü koy.
Kutuya koyacağım ben bunu.
Koymayacağım. Yarın
Kutulayın
Bugün
katılırsın.
bana.
videomuz bu kadar.
Kutulayın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Evet, iyi akşamlar.
Sağlıkla kalın ha.
Sağlıkla kalın.
Evde kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.